Herkese selam arkadaşlar. Ben Cevdetiniz. Yeni bir sizden gelenler videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Değerli takipçilerimin Telegram'a yazdıkları videoları sizlere izletiyorum. Herkese keyifli seyirler. Haydi bakalım. İlk arkadaşımız Bonanza 1000'den ne kadar kazanmış derken karpuz. Ah be oğlum. Ulan orada kalp gelse, arkası yeşil yapsa, 1000x düşse. Devam. Arkadaşlar bu arada 1-2 duyurum olacak. Bilginiz olsun dostlar. 4 spin. 3. Güzel üzüm. Of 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 of, aman Allah'ım aman Allah'ım, 1000x misin be? Mavi ile erik de geldi. Karpuz da geldi. Elma ile yeşil de geldi. Anasını satayım, akıt lan. Akıt gelsin. Araya bak be. Araya bak be. Tebrik ediyorum kardeşim. Vallahi tebrik ediyorum. Aslan kardeşim. Bir de uzatmış üstüne. Bir de uzatmış. Bonanza birini uzatınca 1000x daha veriyor. 5 4 3. Evet, bu kimin oyunuymuş? Bu kimin oyunuymuş? Hemen bakıyorum. Melih 46. Aslan kardeşim. Cevdet abin gibi oynuyorsun. Devam, böyle yüksekten devam. Bak parayı koymuşsun 1,5. Bu arada arkadaşlar 1-2 duyurum olacak. Haberiniz olsun. Sıradaki arkadaşımızın oyununa geçelim bakalım. Abi lütfen benim de videomu izletir misin yazmış. Tıkladım. Hop, bu da Bonanza. Bu da Bonanza. 100 TL, güzel. Güzel abi. O zaman bir 1000x daha göreceğiz. Bir 1000x daha göreceğiz burada o zaman. Gel bakalım. Herkes Bonanza oynuyor, görüyor musun? Devam. 9 spin. Arkadaşlar. Aman Allah'ım. Aa yapma. Burada bir video. Tamam dur. Bir tane daha 1000x var o zaman burada. Dur, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. 6 spin. Ya bence kesinlikle bir tane daha 1000x var ya. Az ödedi abi. Devam. Güzel, muz gelsin. Muz da geldi. Karpuzla beraber elma. Son 3 spin.
Of of of, tabloya bak. Güzel, 75 çarpandan iyi para alır buradan. 30 bin. Taş attın kolum mu yoruldu? 90 bin ödedi toplam. Üzüm, muz, karpuz, elma arkası çok güzel, karpuzla beraber şimdi yeşil. Şimdi karpuz da geldi. Ananı satayım. Ananı satayım. Nice oğlum. Nice oğlum. Mavi de var mı? Mavi de var tabi. Karpuz. Abi bravo. Gerçekten bravo kardeşim. Tunus. Tunus'cum tebrik ediyorum seni. Güzel kazanç olmuş. Para cebe yakışır aslan kardeşim. Haydi diğer arkadaşımızın oyuna geçelim. Bakalım bu arkadaşımız hangi oyundan ne kadar kazanmış. Hep beraber izleyelim dostlar. Bu da Bonanza. O zaman akşam yayında da biz Bonanza oynayalım. Akşam biz oynayalım o zaman. Arkadaşlar her akşam Türkiye saati 11'de canlı yayındayım dostlar. Bilginiz olsun. Bu yayınlarda da durumu olan olmayan herkese nakit destekte bulunuyorum. Ayrıyetten geleceğim duyuruya gelelim. 500 kişiye 1000 TL nakit etkinliğimiz var dostlar. Cevdet abiniz her zamanki gibi dağıtıyor. Katılmak için Cevdetiniz 1.com sitesine gidip katılıyor. Son kalpte geldi, ananı satayım. Ananı satayım. Abi bak 70 TL'den almış bu parayı bu arada. Nice oğlum. Nice oğlum. Abi güzel kazanç. Vallahi. Kılçıksız. Kılçıksız. Vallahi kılçıksız. Tebrik ediyorum kardeşim. Haydi bir arkadaşımızın daha oyununu izleyelim. Bakalım. Var. Hop, Melis mi? Melis. Aa, bayan. Güzel. Yok artık, bir de yüksekten oynuyor. Ciddi olamazsın. Melis'ciğim. Melis'ciğim tanışabilir miyiz? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Devam. Daha fazla balıkçı. Güzel. İkinci seviyeden başlayın. Abi bu kötü oldu bence ama yani şahsen ben sevmiyorum abi. Big Bass Splash yok. Hiç tarzım bile değil yani. Tarzım değil. Level 2'si tarzım değil yani. Bakalım ne olacak. 10x'e gitmiştir inşallah. Melis'ciğim bol şans. 9. Erkenden gelip güzellik yapar mısın Hasancığım? Melis'ciğime.
Tamam, güzel. Güzel. Olur olur olur, yeriz. Olur yeriz olur. Haydi Hasan. Haydi Hasan oğlum, bu gayret devam lan. Nice. Güzel gelmiş bu arada. Anladık. Anladık. Tamam Hasan, anladık. Anladık tamam. 10x bu oyun. Problem yok. Sakin ol, relax. Şimdi 3'te 2 yapıyorsun. Buradasın. Haydi gel. İnşallah gelmiştir. Yok artık. Üzülürüm Melis. Ah be Melis. Güzel. Güzel Melis'im, akşam yayına gel. Devam. Abi o zaman oyun 10x. Vallahi 10x. Gider mi bakalım? Devam. Of, 1'de 1. Muazzamsın. 8. Burada da geldi büyük ihtimal. Büyük ihtimal. Gelir tabi. Ulan Hasan. Ulan Hasan. Cevo seni o kadar iyi tanıyor ki. Anladın mı? Güzel. Harika. Paraya bak. Koydun. Melis'ciğim. Tebrik ediyorum. Süper bir oyun oluyor. Bize bu keyfi yaşattığın için sana minnettarız kardeşim. 5'te ama dur, daha gitmedi bu arada 10x'e. Belki gitmedi. Belki gitmedi derken Hasan cevabını verdi. Güzel. Güzel. 3 spin. 2. 10 spin'de varsın. Bence varsın. Güzel. Her meydanına hoş geldiniz. Haydi bakalım 10x. Hasan güzel bir şey öde. Öde Melis'ciğime güzel bir şey. Yabancı değil, bizden. Bizim ekipten. Cevdetiniz ailesinden. Kanala abone ol, bildirimleri aç kardeşim. Durumu olan olmayan herkese nakit destekte bulunuyorum. Bilginiz olsun. 6 spin. Nice oğlum. Nice oğlum. At bazukayı. At bazukayı vur kafasına. At bazukayı vur kafasına. Aç lan. Of of of. Ananı satayım Melis. Abi bravo. Gerçekten bravo. Bak çok bu oyunları oynayan bayan arkadaşım var. Ama senin kadar yüksek oynayanı ilk defa gördüm, biliyor musun? Gerçekten tebrik ediyorum Melis. Büyük cesaret. Daha 3 spin daha var.
Lan haydi son spinini ödemişsindir inşallah ya. Evet, haydi diğer arkadaşımızın oyuna geçelim. Melis'cim, güzel kazanç olmuş. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani o bu da bonanza. Bu da bonanza. Abi bu ne? Herkes bugün mü aldınız lan bunları? Abi akşam kesin bonanza ile başlıyorum. Net. Çok net. Ufaktan başlayacağım. Arttıra arttıra. Merdiven taktiği. 3. Oha, sonda mı ödedin Yeşil? Ananı satayım be. Anasını satayım, paraya bak. Paraya bak. Paraya bak. Abi böyle var ya, izlemesi o kadar keyifli geliyor ki ben anlatamam ya. Vallahi billahi ya. Güzel kazanç. Para cebe yakışır kardeşim. İnşallah güzel değerlendirmişsindir bu parayı. Ziyan etme. Yakma. Evet arkadaşlar. Dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın dostlar.